Yani şimdi hadis-i şeriflerde okuyacağız ileriki derslerde ne yapılması lazım, ne okunması lazım, ne zikredilmesi lazım. Bilen yok. O zaman mücadele zorlaşacak. Ve yezelün nâs an zikri. İnsanlar onun bahsini hiç yapmadıkları bir zaman. Tamamen unutulmuş yani bu deccal konusu, bu alametler, bu dersler yapılmayacak. Onun için birden millet şaşa kalacak. Nasıl bir hadiseyle karşılaştıklarının farkında olamayacaklar. Ve inne eksere mâ ettebihul a'rab ve nisâ. Kadınlarla bedeviler, yani bedevi Araplar olsun, her milletin bedevisi var. Yani işte kültürsüz, cahil, efendim, şehirlerden uzak yerlerde bilhassa yaşayanlar tamamen ona uyacak. Hatta inne racule yuravidu ummehu ve bintehu ve uhtehu ve ammetehu feyuthiqunne ribatan mekafeten yehrucne ileyh. Şuraya bak ya. Adam diyor o kadar endişe edecek ki deccal çıktığı zaman aman annem kaçar da ona karışır diye, ona iman eder diye, kızım ona iman eder diye, kız kardeşim ona iman eder diye veya halam teyzem iman eder diye evde bağlama zorunluluğu getirecek. Eve bağlayacak onlar. Çünkü bıraksan çıktı gitti. Deccal'a uyacak. Onları bağlayacak diyor. Aman adam işe gidiyor, bir yere gidiyor. Akşama gelirim hepsi Deccal'a uymuş. Aman görmesinler onu diye. Allah. Ve innehu yeti fekûlle arabi. Deccal gelecek. Bedevinin birine. Mesela cahil bir adama. Erayte in ba'astu leke ebake ve ba'astu leke ummeke eteşhedü enni rabbuke. Şimdi adama gelecek. Anan baban var mı? Yok. Öldü mü? Öldü. Ne kadar oldu? on sene, yirmi sene oldu. Ben sana ananı babanı dirilteceğim. İnanacak mısın ben senin Rabbin olduğuma? Hadi git işine, yapamazsın ya. Ne yapamam ya? Fekulü naam. Tamam, iddialı. İnan, inanacağım tamam. Anam babamı dirilt. Diyecek. Fetemessülû şeytan alâ sureti ebîh ve âkhar alâ sureti ümmih. Bir şeytan hemen anasının şeklinde gelecek. Bir şeytan da tam babası gibi gelecek. E sen şimdi ananı babanı tanıyor musun? Tanıyorum. İyi tanıyor musun? Bir daha bak, bir daha bak. Elini de tut. Ha. E gelen de aynı. Öyle bakacak, böyle bakacak. Sağlam mı, sakat mı, hakikat mı? Öyle ya. Tırışka mı? Diye gidiyor mu? Film mi? Rom, ne? Böyle yapacak, şöyle yapacak. Sopa sağlam ana babası ya. Canlı gelmişler.
Allah izin veriyor, şeytan insan şekline geliyor. Melek de geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuyor mu ki? Kapınıza gelenleri boş çevirmeyin. Bazı kere kapınıza gelen ne insandır ne cindir. Yani melektir. E o zaman ne olacak? E geldi anam babam hakikaten. Feyekûlân lehu, bir de gelmekle de kalmıyor. Diyorlar ona ki ya büneyyettebi'u fe innehu rabbuk. Evladım, yavrum yapma bak. Rabbin artık görünmeye başladı. Rabbin açığa çıktı. Rabbine inan. Görüyor musun? Fettebi'u, o da efendim ona uyacak. Millet Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ve innekum len terav rabbekum hatta telkav rabbekum. Ölüp dirilip mahşere çıkıncaya kadar Rabbinizi göremeyeceksiniz. E bunu bilmeyen adam, e şimdi sen nasıl benim Rabbim olsun? Resulullah buyurdu ki ben öleceğim, dirileceğim, mahşerde göreceğim. E şimdi cennete girersem göreceğim. Tabi mahşerde de tecellilerini görecek. Ama e şimdi dünyada gördüğü zaman ilmi olsa ona inanır mı? İnanmaz. Ama ilmi olmayınca demek Allah görülmeye başladı diyecek bu sefer. Ya işte şimdi nasıl Hristiyanların batıl batıl itikatları var? Gülüyoruz değil mi? Fıkra olmuş. Değişik değişik inançları. Papaya işte Allah diyorlar, ilah diyorlar, Allah'ın oğlu diyorlar. Onu kutsuyorlar mesela. Şaşkın şaşkın ilaçlar. Yok efendim Tanrı'yı alıyor, arıyorlar, buluyorlar, kaybediyorlar. Saçma saçma bir şeyleri var. E şimdi Müslümanlar da o kadar cahil olursa durum bu. Onun için Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh buyurdular ki لَوْ خَرَجَ الدَّجَّالُ ف۪ي زَمَانِكُمْ لَرَمَتُ الصِّبْيَانُ بِالْخَزَفِ. Ey sahabe-i kiram! Deccal sizin zamanınızda çıksa kimsenin ona uyması bir yana, sizin bu Medine'nin sabi sibyan çocukları ona taş atar da kovalar. Hadi git işte.